Nisan yağmurum, gel artık, seni bekliyoruz. Bolluğumuz ol, bereketimiz ol, şifamız ol. Gel ki sağlığımız düzelsin. Gel ki cildimiz temizlensin. Sen ki Peygamberimizin hadisi şeriflerine konusun. Sen ki Mayıs 13'e kadar hepimizin konuğusun. Nisan yağmurum, hep bizimle kal. Bizi bırakıp da gitme. Bizi bir ömür bekletme. İçindeki maddeyi demir ile vücudumuzu dinç tut. Bize enerji, bize güç ver. Nisan yağmurum, biz her saat her dakika, günümüzün her anında elimizi açıp seni koklayalım. Yüzümüzü senin suyunla yıkayalım. Seninle saçlarımızı ilmek ilmek işleyelim. Nisan yağmurum, çarçabuk gel. Zahmetlere rahmet, dertlerimize deva, hastalarımıza şifa ol. Nisan yağmurum, sen ki suların en saf, en berrak olanısın. Sen evladı olmayanlara bereketli suyundan içirip müjdeli haberler muştulayansın. Sen Yüce Allah'ın buyruğu, Cebrail aleyhisselamın öğretisi, Hazreti Muhammed aleyhisselamın ashab-ı kirama müjdesisin. Nisan yağmurum, sen bize rahmet ol. Salgını kapımızdan def eyle. Bir daha geri gelmesin. Ülkemizi biçare bırakıp yoklukluğa, umutsuzluğa sürüklemesin. Ülkemizi biçare bırakıp yokluğa, umutsuzluğa sürüklemesin.